Evet, telefonlar çok müsaade etmese de konumuza ara ara değineceğiz. Sonra kıyamet kopacak. Kıyamet nasıl olacak? Kıyamete yakın rüzgar gibi bir şeyle ehli imanın ruhları kabzedilecek. Kıyamet kafirlerin başına kopacak deniyor ya rivayetlerde. Dolayısıyla o zaman Müslüman kalmayacak mı? Müslümanlık azalacak kıyamete yakın. Niye azalacak? Kıyamet niye kopsun ki o zaman? İslamiyet yaşandığı sürece kıyamet kopmaz. İslamiyet mağlup duruma düştüğü zaman kıyamet kopacaktır. Fakat şu anda size müjde veriyorum, İslamiyet yükselme noktasında. Şu anda önümüzde uzun bir süre İslamiyet tırmanışta ve yükselişe geçecek. Bu yükselişten sonra ne olacak? Yine bir dinsizlik tufanı, yine bir alabora ve Müslümanlar azalmaya, kafirler çoğalmaya, dinsizlik artmaya, ahlaksızlık artmaya başlayacak ve son kıyamete yakın son birkaç yıl içinde Müslümanların ruhları kabzedilecek. Hatta belki ta kıyamet anına denk gelecek Müslümanlar da zaten az olan, sayılar gayet az olan ehli iman da ne yapacak? Belki bir rüzgar gibi bir esintiyle onların ruhları da kabzedilecek ve kafirlerin başına kıyamet kopacak. Kıyamet kafirlerin başına kopacak deniyor ya, işte kıyamet bu şekilde kafirlerin başına kopacak.